Denizlerin kumuyum, kumuyum, balıkların puluyum, fosforluyum ulan!
Oh hey, oh hey, oh hey, aman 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 aman.
Anam, bu ses de ne? Aa, biri ağlıyor lan şu kayaların arkasında.
Gitti de gitti, aman hey, dağlar gibi balık gitti, aman hey.
Oğlum Memo, kendine gel. Niye ağlıyorsun koçum, hayırdır? Nedir bu ağıtlar, nedir bu uzun havalar he?
<laughs> Acımız büyük, büsbüyük Dilaver abi.
Hayırdır kayıp balık Memo, ne oldu?
Kötü oldu Dilaver abi. Kayıp balık Memo'nun büyük kaybı.
La oğlum zırlayıp durma, ne oldu bir anlat bakayım.
Benim büyük şehirden akrabam gelecekti ya Dilaver abi.
Ha biliyorum, Sardalya Sadri İstanbul Boğazı'ndan gelecekti. Ee?
E'si ne abi? Bu halde geldi işte. Bu halde. Aha!
Amanın bu da ne? Büyük şehir çok değiştirmiş senin Sardalya Sadri'yi Memo. Baksana konserve olmuş ya. Püh.
Oh hey, oh hey! Metalik kutular içinde getirdiler Sadri ağabeyimi. Oh hey, oy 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 oy! Büyük şehrin denizi yedi bitirdi abimi. Oy yandım ana. Yağlı olta yedim ana. Yanay.
Ya oğlum Memo bir dur, bir metin ol, paralama kendini.
Dayanamadı işte büyük şehrin stresine Sadri abim. En sonunda bu hale geldi. Oy oy! Tabuta da koymuşlar, üstüne de resmini koymuşlar. Aney!
He, neyse o zaman biz şey edelim, bunu denizin altında uygun bir yere defnedelim ha Memocan, ha? Anam, bu ses neydi Memo?
He? Ne bileyim, Sadri abimin tabutundan geliyordu sanki.
Bana bak Memo, oğlum ben korkarım böyle kılçıktan, iskeletten yani, zombi mombi çıkmasın oğlum bunun içinden.
Dua edelim abi.
Açın, açın geldik mi?
Açın! Açın geldik mi?
İçeriden geliyor abi sesler. Ben açalım derim.
Ben de kaçalım derim Memo, tırstım yavrum anlasana.
Abi dur gitme de bir el at. Şu açma halkasından kıvıralım şunu.
Ulan Memo, bak başıma bir iş gelirse var ya olta yemi yaparım oğlum seni. Hadi bakalım.
Ee, eh.
Ah, oh be, dünya varmış be.
Anam.
Az daha susuzluktan ölecektik ha.
La boğuluyorduk ya. Az daha boğuluyorduk ha.
Oh, oh, Memo yavrum, bak hakikatli çocuk karşılamaya gelmiş beni. <laughs>
Ana Sadri abi sen sen bunlar kim abi?
E şimdi senin akraban yaşıyor değil mi Memo? Yani bu benim gördüğüm hayalet falan değil yani değil mi?
Yok değil, özbeöz Sadri abi. Hayırdır abi?
Vallahi gelirken kendim yüzmeyeyim yoruluyorum diye yataklıyla seyahat edeyim dedim ama pişman oldum Memo'cum. Baksana vagonlar tıkış tıkış.
Oh be abi, biz de sandık ki.
Ne sandınız yahu? Zaten içeriden sesimizi duyuramadık. Açın diyorum şu kapıyı. Dışarıda salağın teki var. Oy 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 diye dövünüp bağırmaktan bizim sesimizi bastırıyor. Ne dediğimizi duymuyor Allah Allah ya. Az kalsın boğuluyorduk o şapşilik yüzünden he.
<laughs> Ya değil mi ya? <laughs> Ya ne şapşallar var değil mi Memo'cum ha?
<laughs> Neyse, önemli olan sağ salim gelmen Sardalya Sadri abim. E, e, gel seni en kral olta solucanın yapıldığı lokantaya götürüp bir yemek ısmarlayayım. Hadi abi gidelim.
E hadi tamam gidelim. <laughs>
<laughs> Haydi selametle. Ya bu kutu da güzelmiş ha. Şunun içine bir girsek bakalım şöyle bir. Ee, anam ka kap kapısı kapandı. E, İmdat alo bir dakika bir dakika one minute. Oğlum içeride kaldım ben. Ben çuprayım ben ben konserve olamam. Ben deniz çuprasıyım. Çıkarın beni buradan.
Aa bak konserve. Hadi gidip bunu satalım.
Ha, tamam tamam hadi.
<laughs>
<laughs>